Değerli arkadaşlar, yeniden sizlerle birlikteyiz. Bugün 31 Aralık 2024, 2024 yılının artık son saatlerini yaşıyoruz ve saatler sonra yeni bir yıla gireceğiz. Yeni yılda öncelikle sağlık, mutluluk ve bol şans temenni ediyorum. Yeni yılınız şimdiden kutlu olsun, nice yeni yıllara temennilerimle. Evet değerli arkadaşlar, ekran görüntümde de gördüğünüz gibi 2025 yılının ilk ünvan karşılaşmasının detaylarını sizlerle paylaşacağım. Haberi aslında dün web sayfamızda tüm detaylarıyla birlikte paylaşmıştım. IBF ve Lineal Cruiserweight Dünya Şampiyonu yenilgisiz Avustralyalı şampiyon Jai Opetaia 8 Ocak'ta ünvanlarını savunmak için IBF'in sıralamalarda 10. ismi David Nyika ile ringe çıkacak. Karşılaşma Matchroom Boxing ve Spencer Brown tarafından organize edilecek ve DAZN tarafından da canlı yayınlanacak değerli arkadaşlar. Bildiğiniz gibi 8 Ocak'ta ringe çıkması gereken asıl rakip Hüseyin Cinkara idi. Ancak Cinkara ayak bileğinde oluşan sakatlanma nedeniyle geri çekilmek durumunda kaldı ve Cinkara'nın yerine David Nyika bu karşılaşmaya çıkacak değerli arkadaşlar. Evet, IBF ve Ring Magazine kemerinin sahibi Avustralyalı Jai Opetaia şimdilik Cruiserweight siklette dünyanın en iyisi olarak kabul görüyor. David Nyika Opetaia'den 3 yaş daha yaşlı. Nyika çok kısa süre içerisinde böylesi önemli bir karşılaşmaya çıkacak. Üstelik kariyerinin bu aşamasında gösterdiği cesaret onun kendine olan güvenini ve kararlılığını gösteriyor. Nyika 8 Ocak günü Gold Coast Convention Center Arena'da çok ağır underdog pozisyonunda, yani zayıf rakip. Ancak Yeni Zelandalı boksör dünyayı şok edeceğini söyledi. Medyaya açıklamalarda bulunan Nyika 8 Ocak'ta dünyayı şok edeceğim dedi. Nyika açıklamasının devamında çok uzun bir süredir Jai gibi rakipler karşısında zaten hep underdog durumunda oldum. Ben rakiplerim karşısında underdog olarak ringe çıkmayı çok seviyorum. Böylelikle onların hayranlarını ve destekçilerini susturmayı çok seviyorum dedi açıklamasında. Yine açıklamasının devamında Jai gibi boks becerileri en üst seviyede ve üstelik yenilgisiz bir rakibe sahip oluyorsunuz. Bulunduğu pozisyonu gereği her şey onun lehine görünüyor dedi. Bu maç için düşüncem şu andan çok daha iyi bir zaman olmadığıdır. Fiziki olarak en iyi dönemlerimde olduğumu hissediyorum. Başkasının böylesi bir fırsatı almasına izin verseydim kendimi hiç affetmezdim dedi Nyika açıklamasında. Şuraya bir saptama yapacağım arkadaşlar.
Biliyorsunuz Hüseyin Cinkara'nın ayak bileğinde sakatlanma oluştu ve daha sonra da diğer rakiplere yöneldiler. Şimdi David Nyika IBF sıralamalarında 10. sırada. Muhtemelen çok daha altlarda bulunan rakiplere yönelmişlerdir. Ama genellikle kimse böyle karşılaşmaya haftalar kalmış bu tür karşılaşmayı genellikle insanlar kabul etmek istemezler arkadaşlar. Çünkü bunlar büyük tehlike arz eden durumlar. Çok tehlikeli olabilir. Ancak birazdan detaylarda var. David Nyika'nın bu maça bodoslama dalmasının nedeni var değerli arkadaşlar. Tabii bunun bir başka nedeni ne olabilir? Biliyorsunuz geçtiğimiz hafta Noel haftasıydı. Şimdi yeni yıl haftasındayız. Batılı toplumlarda Noel ve yeni yıl bunlar çok ilgi görür. Genellikle insanlar aileleriyle, sevdikleriyle birlikte zaman geçirmeyi tercih ederler. Ben bir kez daha David Nyika'yı bu cesaretinden dolayı tebrik ediyorum değerli arkadaşlar. Nyika'nın kendinden emin olması oldukça iyi. Ancak yine de bu seviye bir karşılaşma için henüz çok erken olduğunu söyleyebiliriz. Jai Opetaia'nın hedefinde sadece bu maçı kazanmak yok. O siklette tüm kemerlere sahip olup daha sonra ağır siklete çıkma planları yapıyor. 8 Ocak günü Nyika'nın bu büyük planları bozup bozamayacağını görmek çok ilginç olacak. Bu karşılaşma aynı zamanda 2025 yılının ilk ünvan karşılaşması olacak. Eğer Nyika gerçekten Opetaia'yı tahtından indirebilirse bu kesinlikle 2025 yılının ilk ve en büyük şoku olacaktır. Nyika'nın Opetaia ile sparring geçmişi var. Bu durum göz önüne alındığında Nyika'nın böylesi önemli bir maçı kabul etmek için bildiği bir şeyler olduğu anlamına gelebilir. Çok kısa süre içerisinde zaten böyle bir fırsata bodoslama atlamasının muhtemel bir nedeni olabilir. David Nyika rakibi Jai Opetaia gibi profesyonelde çok daha tecrübeli birisi değil. Ancak rakibinden çok daha dolu bir amatör kariyere sahip. Üstelik 2020 Olimpiyat bronz madalya sahibi ve şu anda IBF sıralamalarında 10 numarada bulunuyor. Şuraya da bir saptama yapacağım. Arkadaşlar David Nyika profesyonelde 10 tane karşılaşması var. 9'u knockout. Dolayısıyla çok fazla bir tecrübesi yok. Ancak amatör geçmişine baktığınızda Jai Opetaia'dan çok daha dolu dolu. Neredeyse Jai Opetaia'yı 3'e katlayan bir amatör pedigree dedikleri amatör geçmişe sahip. Dolayısıyla bana göre şahsen bunlar çok önemli detaylar. Her ne kadar bu çocuk çok ağır bir underdog, yani zayıf rakip olsa da aslında biz çok çetin bir karşılaşma izleyeceğiz değerli arkadaşlar. Şimdi birazdan detaylarımız içerisinde var.
Jai Opetaia'nın daha tecrübeli rakiplerle karşılaşması onun bu maçtaki en büyük avantajı olacaktır. Sonuçta o kendisini kanıtlamış bir şampiyon. Nyika'yı henüz bu seviye bir karşılaşmada görmedik. Bir saptama da şuraya yapacağım. Arkadaşlar şimdi David Nyika bugüne kadar yapmış olduğu karşılaşmada genellikle böyle küçük kitleler önünde yaptı. Şimdi bu bir ünvan karşılaşması ve iki tane önemli kemer var. Dolayısıyla artık böyle binlerce kişi arenada bu karşılaşmayı izleyecek ve muhtemelen dünya genelinde de belki milyonları aşan kitleler bu karşılaşmayı izleyecek. Dolayısıyla orada böyle spotların yanması ve o hınca hınç dolu kalabalığın önünde ringe çıkmak, bunlar kolay şeyler değil ve çok güçlü, çelik gibi bir mental irade gerektiren durumlardır. Kendisini bir kez daha tebrik etmek istedim değerli arkadaşlar. Her ikisi de son derece güçlü yumruklar atabiliyor. Her ikisi de knockout edici yumruklar atabiliyor. Her ikisinin de elleri ve ayakları oldukça iyi. Kesinlikle knockoutla sonuçlanacak çok sert bir karşılaşma izleyeceğiz. Zaten David Nyika dedi ki bu dedi köpek dövüşü olacak dedi arkadaşlar. Jai Opetaia geçen Mayıs'ta emeklilikten dönmüş prime dönemlerinden çok uzakta olan 39 yaşındaki Mairis Briedis karşısında açıkçası beni şahsen hayal kırıklığına uğrattı. Çok fazla isabet aldı. Ondan çok daha iyi bir performans beklerdik. Bir saptama da şuraya yapacağım. Arkadaşlar tabii bunları söylerken Mairis Briedis gibi bir yeteneği de alaşağı etmiyorum. Ona çok büyük saygı duyuyorum. Ancak adam 39 yaşında. Ve bu adam zaten Jai Opetaia ile yaptığı ilk karşılaşma sonrasında dedi ben emekli oldum dedi. Bu bir gitti. Bir gitti sonra tekrar geri geldi. 39 yaşında demin de dediğim gibi. Yani şimdi Jai Opetaia gibi genç bir aslanın. Çünkü hem Cruiserweight'te kemerleri toplayacak, tartışmasız dünya şampiyonu olacak. Daha sonra ağır siklete çıkacak. Şimdi siz böyle bir istikbal vaat ediyorsanız sizin böyle 39 yaşına gelmiş yaşlı aslanları çok iyi bir şekilde geçmeniz lazım. Tamam 3 hakem kararıyla geçti. Çok fazla isabet alıyor arkadaşlar. Çok fazla. Hatta bir şey daha söyleyeyim. Detaylarını okumadım ama böyle makalelerde gözüme ilişti. Çenesiyle ilgili operasyon da geçirdi. Jai Opetaia o karşılaşmadan sonrasını çünkü çok isabet alıyor. Karşılaşmada her ikisinin de yüzünün ne hale geldiğini gördünüz. Bu karşılaşmada daha fazlası olacak arkadaşlar. Onu şimdiden söyleyeyim. Çok sert, çok çetin bir karşılaşma olacak. Jai Opetaia ve Nyika karşılaşmasında Nyika zaten çok ağır, zayıf rakip durumunda. Nyika'nın profesyonelde tecrübesiz olması ve çok ani bir şekilde bu seviyede bir maça çıkması büyük bir dezavantaj. Ancak ben şahsen yine diyorum ki 50-50 bir maç olacağını düşünüyorum. Ben şahsen öyle düşünüyorum. Karşılaşmada mental olarak ilk kırılan bu karşılaşmayı kaybeder. David Nyika eğer dünyayı şok ederse bu bana hiç sürpriz olmaz.
Tabii şimdi <coughs> pardon. Arkadaşlar kısa bir de video izleteceğim. Hem boyutları görürüz.
He's a good fighter. You know, we've done a lot of rounds together. You know, they've been
Bu videolarda zaten web sayfamıza ekledim. Burada bazı açıklamaları var Jai Opetaia'nın. Dedi ki yani iyi bir boksör ve bugüne kadar da dedi çok fazla roundlar yaptık. Ve bu roundlar diyor birbirlerine böyle çok yakın roundlardı diyor. Ve heyecanlı olduğunu söyledi. Nyika da yapmış olduğu açıklamada ben dedi bu karşılaşma bugüne kadar hep istediğim bir karşılaşmaydı. Onunla sparring yaptığımdan beridir onun yenmem gereken adam olduğunu biliyordum. Evet. Onunla sparring yaptığımdan beridir onun yenmem gereken adam olduğunu biliyordum dedi. Yapmış olduğu açıklamada değerli arkadaşlar. Tabii ki şimdi çok önemli bir karar verdi. Çünkü karşılaşmaya haftalar var ve bu karşılaşmaya bodoslama daldı. Demek ki çocuğun bildiği bir şeyler var değerli arkadaşlar. Bir kez daha söylüyorum. Her ikisini de tebrik ediyorum. Her ikisi de henüz daha çok genç. David Nyika 3 yaş daha yaşlı. Opetaia'den muhtemelen amatör döneminde çok fazla zaman geçirdiğinden dolayıdır diye düşünüyorum. İdmanlarını izliyorum. Çocuğun karşılaşmalarını izlemedim. İdmanlara baktım, açıklamalara baktım. Joseph Parker çok büyük bir değer veriyor David Nyika'ya. O da Yeni Zelandalı çünkü. Her ikisi de çok kararlı, çok çetin bir karşılaşma bizi bekliyor. Her ne kadar profesyonelde çok fazla tecrübesi olmasa da Nyika bize çok güzel bir gösteri izletecektir diye düşünüyorum ben değerli arkadaşlar. Tabii sizlerin yorumları ne olur? Bunları da yorumlarda göreceğiz. Bir sonraki paylaşımımızda görüşmek dileğiyle diyorum. Esen kalın.